Komşumuz Nergis Teyze, Çiçek Dayanışması. Ardıç sokağında oturuyorduk. Burada komşuluklar bir başkaydı. Mahallemize yeni bir komşu taşınacak olsa herkes yardımına koşar, evin eşyaları hep birlikte taşınırdı. Annem, evlerinin düzeni yoktur diyerek bir telaş akşam yemeği hazırlar, tepsiyi abimle benim elimize tutuşturarak hava kararmadan yeni komşularımıza gönderirdi. O zamanlar mahallenin çocukları bahçelerde arkadaşça oynayarak büyürlerdi. Bir top hepimizi eğlendirir, ceplerimizdeki yemişler herkese yeterdi. Yolun karşısında oturan komşumuz Nergis teyzeyle Bahri amcalardı. Hiç unutmam, bir defasında bana mavili kırmızılı kışlık bir elbise dikecekti Nergis teyze. Elbiseyi okul gezimiz için yetiştirmeye çalışıyordu. Kimlerin elbisesini dikmemişti ki Nergis teyze? Küçük penceresini örten çiçekli tülün ardında göz ucuyla bizlerin oyunlarını izleyerek elbiselerimizi dikerdi. Bahri amca el kadar bahçelerinde domates, salatalık yetiştirirdi. Bütün çocuklar o domateslerin tadını bilirdi. Bilmem ki o kadarcık şey hepimize nasıl yeterdi. Yan komşumuz İhsan abi nadir de olsa arkadaşlarla küsecek olsak hepimizi barıştırırdı. Bazen elinde fotoğraf makinesiyle ortaya çıkar, bizi toplayarak bir hatıralık fotoğrafımızı çekerdi. Bizse oyundan çıkmış halimize yakınır, hazırlansaydık da öyle çekseydin bizi İhsan abi, derdik. Bir dahakine çocuklar, derdi bize. Ona rastladıkça fotoğrafımız çıktı mı diye sorardık. Bir gün fotoğraflarla gelir, kimimizin elinde bir oyuncak bebek, kimimizin elinde bir dondurma külahı bulunan neşeli çocukluk fotoğrafımızı hepimize tek tek dağıtırdı. Mahalledeki evler arasında bir çiçek dayanışması da vardı. Komşulardan birisi güzel bir çiçek yetiştirdiğinde diğerlerine de birer kök vermeyi ihmal etmezdi. En çok annemden çiçek kökü ve tohumları istenirdi. Annemin çiçekleri pek çoktu. Bal renkli hanım elleri, mor menekşeler. Nergis teyze geçen bahar annemden yedi veren gülünden istemişti. Annem mevsimi gelince çiçeği köklendirecekti. Burada metni durdurunuz. Metnin devamıyla ilgili tahminlerde bulunup tahminlerinizi birinci etkinliğin A bölümüne yazınız. Bir gün Nergis teyzelerin mahalleden taşınacağını duyduk. Evlerinin önüne bir kamyonet park edilerek eşyaların yüklendiğini gördüğümüzde Murat'la birbirimize bakmıştık üzülerek.
Birlikte birçok anımız vardı. Nergis teyzeye bir teşekkür etsek dedik. Aklımıza birdenbire geliveren bir sürpriz için anneme koştuk. Sonra kamyonetin kasasına el birliğiyle bir sepet iliştirdik. Nergis teyzenin bahardan beri dile getirdiği yedi veren gülüydü hediyemiz. Gül açtıkça bizi hatırlayacaktı komşumuz Nergis teyze.